Selamlar tayfa. Bugün yorumlarda sıkça sorulan bazı motosikletimiz ve kaskımız için aksesuarlar olsun, temizlik ve bakım ürünleri olsun. Bunların nerede, nasıl kullanılacağından ve kullanılmayacağından dilimizin döndüğü kadar bahsedeceğiz. Bu bir ürün tanıtım videosudur ve bugün Motor Butik'in bizlere göndermiş olduğu ürünleri inceleyeceğiz. Bu ürünler yaklaşık olarak iki hafta kadar önce ulaştı elime. Peki neden videoyu şimdi çekiyoruz? Çünkü hepsini iki haftadır deniyorum ki yarın öbür gün tanıttığımız ürünün de arkasında durabilelim. Motor Butik'ten çıtır bir bahsedeyim. Bazı motosiklet temizlik ve bakım ürünleri olsun, motosiklet ve kask aksesuarları olsun, güvenlik için zincir disk kilitleri, top case'leri olsun. Şimdi burada sayamayacağım birçok ürünü var. Videonun altına da zaten sitenin ve ürünlerin linkini ayrı ayrı koyacağım. Elbette bakmanızda fayda var. Ve bu ürünlerin tamamını aşağıya bıraktığım motorbutik nokta com sitesinden solo on kodunu kullanarak yüzde on indirimli bir şekilde ulaşabilirsiniz. Son şundan da bahsedeyim. Harbiden bu sefer videoya başlıyoruz. Gönderdikleri ürünlerin yanında bir de notları vardı. Notu okuduğum zaman yüz binlerce takipçimiz yok ama en azından fark edenler tam olarak neyi bulduklarını biliyor dedim. Onur duyduğum bir nottu. Hem bu tarz tavırları yabana atmayıp hem de sektörde bir duruşları olduğu için Motor Butik'e ayrıca teşekkür ederim. Buralar bayağı bir kalaba. O yüzden şimdi ilk ürünümüzden başlıyoruz. Daha önce T V S Rider bin kilometre uzun yol videomda hangi telefon tutucuyu kullandığımı çokça soranlar olmuştu. Ben de yorumlara ben kullanıyorum ama siz kullanmayın, ben de zaten video çekmek dışında kullanmamaya çalışıyorum yazıyordum. Çünkü bu arkadaşta herhangi bir titreşim önleyici yastık bulunmuyor. Görüldüğü üzere gelen bütün titreşimi sert bir şekilde karşı tarafa aktarmaya hazır. Bu telefon tutucumuzda ciddi şekilde titreşim önleyici yastıksızlık özlemimiz görülüyor. Öyle olunca ne oluyor? Kameranın içinden geçiyor. Sizin telefonunuza zarar verecek bir şeyi nasıl önereyim? O yüzden bugün elimizde artık gönül rahatlığıyla önerebileceğimiz CareTech'in M sıfır sekiz titreşim önleyicili telefon tutucusundan bahsedeceğiz. Şimdi burada sizlere bir kutu açılış videosu çekmek isterdim. Lakin iki haftanın üstünde ve yaklaşık beş yüz kilometredir birçok alanda test ettiğim için direkt ürün hakkında deneyimlerimden bahsedeceğim cümlesini kurmayı daha çok seviyorum. O yüzden şimdi hem ürün özelliklerinden hem de bu süreçte deneyimlediğim tecrübelerimden bahsedeceğim. Kutu içerisinden çıkan aksesuarlar sayesinde hem gidonunuza hem ayna bağlantı noktasına hem de eğer scooter kullanıyorsanız direkt aynaya takabiliyorsunuz. Önceki telefon tutucumu hemen hemen gidonun orta kısımlarına takıyordum. Fakat ayna aparatı olmadığı için oraya takıyordum. Rider'ın gidonu aşağıda olduğu için haritadan konuma bakacağınız zaman yoldaki görüşünüzü çok kaçırmanız gerekiyor. Ama bu arkadaşın yanında ayna aparatı da olduğu için bunu artık ayna hizama takıyorum. Bu noktada çok daha kullanışlı. Telefon tutucuyu bu aparatı takıyordum. Fakat geçenlerde dedim ki illa scooter'ımızın mı olması lazım? Şu ayna aparatını öfkeli de bir deneyeyim dedim. Zaten öfkeli tavşanın gidonu aşağıda diye böyle yukarı takıyordum. Ama ayna kolunu deneyince işte dedim benim aradığım yükseklik bu abi. Burada ön siperliğin dışında kalmış oluyor. Rüzgar direncine de maruz kalıyor. Ama daha önce C B iki yüz ellilerle otobanda yüz elli yüz altmış giderken de yine siperliğin dışında kalıyordu. yüz altmışla giderken rüzgar direncinde problem çıkartmamış telefon tutucu. Öfkeli tavşan da bana nasıl problem çıkartsın? Arka tarafında üç yastıklı titreşim önleme modülü bulunuyor. Şöyle yüz elli yüz altmış kilometre hızlarda bile her ne kadar tutucu çok iddialı esiniyor olsa da size huzur ve güven veriyor. Bugün Karabük'ten Bolu'ya gidiş geliş üç yüz kilometrenin üstünde çıtır bir uzun yol atacağız. Telefon tutucumuzun uzun yoldaki performansına bakmış olacağız. Takmış olduğum konumdan dolayı aşağıda bir yerde değil, cam siper olamıyor. Ne kadar olsa şu yan taraftan rüzgar da yiyor. Haliyle yer yer yüksek hızlara da çıkacağız. Şu an yüz altmış kilometre hızla telefon tutucumuzu test ediyoruz. Eh malum, madem ürün tanıtım videosu birçok alanda denemeliydik değil mi? Bu hızlardaki rüzgar direnci de telefon tutucumuz için elbette çok çok önemli test koşullarından bir tanesi. Bildiğiniz üzere ben uzun yol atmayı bayağı seviyorum. Minnak çocuklar olsun, büyük makineler olsun. Videodaki gibi uzun yolda ortalama yüz elli yüz altmış kilometre hızlarında süreceksiniz. O yüzden bu hızlardaki rüzgar direncine gösterdiği mukavemet bizim için bir hayli önemliydi. O hızlarda titreşim önleyici yastıklarla beraber bize asıl güven veren şeylerden bir tanesi de arkadaşımızda bulunan sekiz tane kol. Aşağıda iki sabit kol, solda ve sağda ikişer tane olacak şekilde dört tane telefonun ebatına göre ayarlanabilir kolumuz var. Bunları da arkasını çeviriyoruz. Tornavida yardımıyla gevşetiyoruz. Şöyle biraz bile gevşetseniz yeterli. Amacımız zaten vidayı çıkartmak değil, sadece şuralardaki raylı sistemi hareket kabiliyeti katabilecek kadar gevşetmek. Çok az gevşettim. Artık telefonunuzun boyutuna göre ayarlayıp sabitleyebilirsiniz. Şöyle bir deneme sürümü gösteriyorum. Yanlardan oturttum, tersini çevirip çıtır böyle çok zorlamadan sıkıyoruz. Solda ve sağdaki ayarlanabilir kol montajını da bu sayede bitirmiş oluyoruz. Üst taraftaki raylı sistemle beraber de telefonu tam anlamıyla kapsayabiliyor. Telefonun sırtının denk geldiği yerde de yine kutu içeriğinden çıkan kauçuk bir malzememiz var. Bu sayede telefonun tutunmasını daha iyi sağlıyorken nispeten de titreşim emme işlemini hala burada devam ettirmiş oluyor. Telefonu isterseniz bu şekilde tek elinizle takabiliyorsunuz. Arzu ederseniz de üstteki raylı sistemini kullanarak yine rahat bir şekilde oturtabiliyorsunuz. Başka güzel yönlerinden bir tanesi ise eğer dikeyde değil de yatayda kullanacaksanız rahat bir şekilde yatay pozisyona da geçebiliyor. Uzun yol olarak otobanı konuştuğumuz zaman daha stabil bir yoldan gidiyorsunuz. Fakat rüzgar direnci değil de arazi bozukluğunu konuştuğumuz zaman güzel ülkemin her yerinde amortisör testi denediğimiz zaten kanalı takip edenlerin bildiğini düşünüyorum. Yine amortisör testi denenecek bir asfaltta o çalkalanmada acaba bize neler yaşatıyormuş, bir de ona bakalım.
Muazzam asfalt yolumuzdan ilerliyoruz. Nasıl? Tam böyle köstebek yuvası. Seke seke. Bunun daha kötüsü var ya, aslında orada göstereyim. Burası asfalt değil, direkt offroad zaten. Sanki telefon tutucuyu offroad motorla test ediyorum. Ova bak bak bak. Çıkalım yavaş ol. Devam kardeşim, devam, bir şey yok ya. Bu gidiş yan motor olarak ben minnak bir cross da alacağım zaten. Nasıl bak, ratata ratata ratata. Benim bu motorla en baba gireceğim bozuk arazi bu tarz yerler zaten.
Bozuk arazide yarım yokmuş gibi sallanıyor. Ama zaten bizim istediğimiz şey de titreşimi emip telefonun içinin değil de telefon tutucunun sallanıyor olması.
Eğer bu şekilde esneme yapmazsa ve ben sertliğimi koruyacağım diye tutturursa ne olacak? Sert olursan kırılırsın güzel kardeşim. Her malzemenin belli bir titreşim dayanımı vardır. Esneyemediği için bunun üstüne çıkar, ya telefon tutucu kırılır ya da oralara gelmeden önce zaten telefonu bozmuş olursunuz. O yüzden böyle sağa sola esnemesi bizim için oldukça güzel bir detay.
Ve burada da bu iki vida bu salınımları güvende tutup ön panele sabit olduğu için arka panelle arasındaki çalışma mesafesini sağlamış oluyor. Hani demiştik ya, kutudan çıkan aksesuarları sayesinde gidon olsun, ayna bağlantı noktası olsun veya ayna kolu olsun buralara takabiliyorsunuz diye. Bunların hepsi kutu içeriğinden çıkıyor.
Özellikle scooterların ayna koluna takabilmesi için şöyle bir aparatımız var. Motosikletin gidonuna takacaksanız şöyle bir arkadaşımız var. Diyorsanız ki benim gidon biraz daha kalın, onu ne yapacağız diye, o zaman da şöyle bir arkadaşımız var. Bunlar arasında böyle biraz sıkıştıracak bir şey arıyorsanız mesela şu arkadaş Dio'ya takıldığı sıra biraz boşluk bırakıyor. Onun için de şöyle kauçuk bir parça eklemişler. Yarısını kesip basit bir şekilde montajda sağlamış oluyorsunuz. Bir adet de alyanımız var. Minnak bir şey ama her türlü sök tak işini yapabiliyor. Montaj için ek bir alete ihtiyacınız yok. Ek olarak bir de aynanın bağlantı yerine takabileceğiniz bir aksesuarınız var. Onu ben hala hazırda kullandığım için direkt yerinde göstereceğim. Şu arkadaşımız. Bunun montajı da zaten çok basit. Aynayı döndüre döndüre çıkarttıktan sonra bunu takıyorsunuz. Döndüre döndüre aynayı yerine geri oturtuyorsunuz. Aparat da burada konumlanmış oluyor. Ayna aparatı için şu parçayı kullanıyorum. Tam burada zaten. Bunun üstüne de telefon tutucuyu yerleştirip montajı sağlayabiliyorsunuz. Özellikle bu titreşim önleyici camiasında şöyle değil de böyle kullanacağım dediğiniz an oraya aksesuar gerekir ve bunların hepsi fiyatı mukabilinde normal şartlarda cebinize yansıtılır. İşte o yüzden bu vurgulamak istediğim full paket oldukça güzel bir detay. Ürünü iki haftanın üstünde incelediğim için benim nezdimde gayet güzel alınabilir bir ürün. CareTech'in M sıfır sekiz titreşim önleyicili telefon tutucusunu almak istiyorsanız motorbutik nokta com adresinden solo on kodunu kullanarak fiyatı üstünden yüzde on indirimli bir şekilde alabilirsiniz. Bu ilk ürünümüzdü. Diğer ürünleri de incelemeye devam edip sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Umarım telefon tutucu ihtiyacı olan arkadaşlar için akıllarındaki soru işaretlerini nispeten de olsa giderebilmişizdir. Eğer atladığım veya yeterince değinmediğim yerler varsa lütfen yorumlarda belirtin. Yorumlara her zaman anlık dönemesem de biliyorsunuz yetiştiğim takdirde dönmeye çalışıyorum. Cevapsız bırakmamaya çalışıyorum. Bir sonraki videoda yeniden buluşunca denk görüşürüz tayfa.